Şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızdır parlayacak, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, nedir bu şiddet bu celal? Senin uğruna dökülen kanlarımız sonra helal, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sanırsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusum korkma, nasıl böyle bir iman boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerlere toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, yazıktır incitme atanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatan uğruna olmaz ki feda. Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, tüm varlığını alsın da feda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Arkadaşlar, hepinizin 18 Mart Çanakkale Zaferi kutlu olsun. Buradan bütün şehitlerimizi saygı ve rahmetle anıyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.